Senaryo tabii ki sana ait değil ama yönetmenliğini sen yaptın.
Hı hı.
Çıkış noktası nedir? Seninle nasıl buluştu? Senaryo mu sana geldi yoksa bu fikir senden doğdu? Böyle bir senaryo yazılmasını mı istedin?
Şöyle, e, filmin yapımcısı aynı zamanda <clears throat> İzlener'den e, benimle bir gün görüşmek istedi. Zaten aynı yerde oturuyoruz. Böyle gittik bir kahvecide oturduk, konuşurken bu e, projeden bahsetti.
Hı hı. Neden ben dedim mi?
Dedim tabii ki. O da yani senin üzerinden para kazanmak istiyorum dedi. Hani adını kullanmak istiyorum.
Açık açık dürüst bir şekilde.
İşte e, süper dedim, harika. E,
Tamam, o para kazanmak istiyor.
ben de tabii tabii ben de dedim e, para kazanmak istiyorum.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Hadi e, para kazanalım birlikte. Ama dedik güzel bir şey yapalım. Hani sadece işin esprisi tabii bir yana. Hani para kazanmak, e, para kazanalım ki daha iyi işler yapalım. Hani istediğimiz filmleri çekme imkanımız olsun. Ee, Ben ilk önce sadece oyuncu olarak görüştüğümüzü zannediyordum. Görüştük, görüştük ve daha sonra ben de aynı zamanda yönetmenizi istiyorum.
Ama senin aklında benim konuşmalarından hatırladığım yönetmenlik zaten hep bir köşede vardı değil mi?
Evet. Vardı, vardı. Ama daha küçük bir film düşünüyordum açıkçası. Yani basit bir aşk hikayesi, işte basit mekanlar, basit planlar. Bir anda böyle özel efektler, işte özel kameralar, yok fantom kamera, yok işte iki kamera, üç kamera birden işte uçmalar, koşmalar.
Bir anda özel efektlerin içinde olduğu zor şey gibi. Bir de o arada oynuyorsun.
Böyle tabii yani aynı zamanda da oynuyorum. Şimdi e, yönetmenlik yapınca da hani her şeyle sen ilgilenmek zorundasın. Şimdi rejiyle mi ilgileneyim, kameraya setup mı vereyim, o arada işte e, kostümdeki bir düğmeye mi karar vereyim, işte sahnenin içinde oynuyorsam hani oynuyorum ama bu arada ışığa bakıyorum karşımdakinin, hani doğru ışık alıyor mu, bir dakika kestik diyorum bir anda hani ortasında, bir dakika bir dakika yanlış oldu, şurayı düzelttim, burayı düzelttim falan diye onları söylüyorum.
<laughs> Oynarken kestik diyorsun. Ne iş yapıyor? Bir gazetecilik var mı gene bizim öbür Süpermen'le?
Yok hayır, bizimki o tarlayı sürüyor, hani kasaba delikanlısı gibi.
Hı hı.
Benden de ne delikanlı olur böyle kır saçlarla ama işte kasabanın e, yağız yiğit adamı gibi işte ailesiyle oturuyor, tarlayı sürüyor. Ee, ve işte ailesi de saklamaya çalışıyor süper güçlerini çünkü e, başı belaya girer diye korkuyorlar.
Sorun olmasın diye. Evet.
Ee, ama hani süper güçlerini sadece iyilik için değil, işte hani kuş avlıyor ışınlarıyla.
Aa, şimdi bir orada kal portakalda e, benim köpeğimle birlikte oynamış bir Tamer Karadağlı filminde kuş avlıyor.
A- ama da, işte ikincisinde seni de oynatacağız. Ee, SüperTürk.
Kuşu avlatmayacağım diyeceğim.
Bu çok ayıp diyeceksin sen ve SüperTürk onu öğrenecek. Yani şimdi Ekber onu bilmiyor daha. Yani e, öğrenecek.
Bunlar hep animasyon değil mi filmde? Onun hemen altını <laughs> çizelim.
Tabii tabii. Tabii. Aa tabii yani hiçbir Hayvana, hiç kimseye zarar gelmedi filmde.
Tamam.
Onun altını çizelim. Ee, sonra işte arkadaşlarıyla kahvede okey oynuyor ama ışıktan hızlı hareket ettiği için e, hile yapıyor, taş çalıyor.
Bir cümle var filmde, fragmanda da sonunu düşünen kahraman olamaz.
<laughs> Evet.
Sen düşünür müsün sonunu?
Yok. Yani e, ya düş, artık düşünüyorum. Eskiden o kadar fazla düşünmüyordum açıkçası ama e, galiba e, ebeveyn olduktan sonra daha çok düşünmeye başladım.
Hı hı.
Eskiden e, daha fevri olabilirdim, daha e, delikanlı olabilirdim. Hani daha sonunu düşünmeden e, bir şeylere girişebiliyordum. Şimdi öyle değilim. Şimdi kızım olduktan sonra e, hep algılarım açık, hep birkaç adım sonrasını da hesaplayarak e, devam ediyorum.
Kendin için değil belki ama kızın için.
Tabii ki yani e, e, şimdi e, çocuğu olanlar bilir.
Bunu yapmak zorundasın.
İnsanın çocuğu olduktan sonra artık her şeyi ona göre dizayn etmeye başlıyor. Kendi hayatını da. Bu bir mecburiyet değil. Bunu severek yapıyor insan. Ben de e, evet, evet ve bundan da çok e, büyük mutluluk duyuyorum.
O hale dönüşüyorsun.
Yani benim e, daha iyi insan olmamı sağlıyor Zeyno. E, çok güzel bir şey.
Güzel bir şey ama değil mi?
Yani e, hayatımdaki en büyük e, hazinem benim. En değerli varlığım. Hani Zeyno ve diğer her şey diye düşünüyorum zaten. Yani hayatımdaki her şey bir yana hakikaten yani ne film umurumda olur, ne kariyer, ne işte oyunculuk, ne aktör, hiçbir şey umurumda olmaz kızım söz konusuysa.
Zeyno bir yana, her şey bir yana. Güzel. Çok şanslı bir çocuk.
Ee, bana hayatı şu anda sevdiren ya da bir şeyler yapma amacı üzerime yükleyen en büyük e, ivme Zeyno.